Leyla, Leyla'nın yerim bizi bir dinlendir hadi ya. Oku bir tane daha oku. Ne istiyorsan onu oku.
İçerisi tarih kokuyordu resmen. Kendim 1300-1200 sene İlhanlılar dönemine kadar gittim. <laughs> 1310 senesine kadar gittim.
Bayağı götürdük arkadaşlar, siz de götürdük.
Sultan Bolu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir video ile karşınızdayız. Vlog videosu olacak. Yorumlarda da belirttiniz, vlog videoları sizin çok hoşunuza gitti. İzlemek istiyorsanız da kanaldan izleyebilirsiniz. Arkamda bulunan yer Erzurum'da bulunan Yakutiye Medresesi. Buraya gezdikten sonra nereye mi gideceğiz? Çok güzel bir konsere götüreceğim sizi. Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş'un konserine gideceğiz tabii ki. Bir tane de misafirimiz var. Biliyorsunuz o misafiri de videolardan tanıyorsunuz, cezalı oyunlardan tanıyorsunuz. Şu anda kameramanlık yapan İbrahim arkadaşım ve onunla birlikte arkamda bulunan Yakutiye Medresesi'ni gezeceğiz. Gezdikten sonra konsere gideceğiz. Hadi o zaman daha fazla lafı uzatmayalım. Yakutiye Medresesi'nde neler yapılmış, tarihi nasılmış birlikte beraber gezelim, öğrenelim. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve özellikle de bana destek olmayı unutmazsanız seviniyorum. Sizleri seviyorum. Biz bir aileyiz. Gezmeye başlıyoruz. Video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ve giriş yeri de hemen şu arkamda görüyorsunuz ya, az sonra içeriye gireceğiz ama ondan öncesinde tam şöyle girişin sağ tarafında bir figür var. Ve bu figürün de bir anlamı var ve o anlamı da hemen şöyle seni çağırayım İbrahim. İbrahim nasılsın? Onu bize anlatacaksın sen.
Merhaba, hoş geldiniz kanalımıza.
<laughs>
Yeni bir vlog videomuz.
Şurada bir figür var. Bu ne oluyor? Bunu bize anlatır mısın?
Şu vazodan çıkan, su kaynağından çıkan, vazodan çıkan bir hayat ağacını andırtıyor.
Tamam.
Üstteki çift başlı kartal.
Teşekkür ediyoruz. Hadi o zaman videoya başlayalım.
Rica ederim. Hadi başlayalım.
Çoğu yerde olduğu gibi, müzelerde olduğu gibi buradan da yani para yardımıyla Atatürk evinde gezmiştik. Yani sonrasında Erzurum Kalesi'nde gezdik. Onları da kanaldan izleyebilirsiniz. Yani orada da aynı o tarzda satın alabileceğiniz yerler var. Burada da var. Yazı takım ve mühür bölümü. Bakalım bizi burada ne karşılıyor arkadaşlar.
Şunlar mumla eritiliyor. Sonra damganın aynı.
Damga, kağıt, yüzük mührü, kolye mührü, mühür kaşe.
Mühürler.
Hadi o zaman bir diğer odaya gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tarikat ve tartı aletleri bölümü. Bir numaraya hamayol diyor.
Muskalar.
Şunlar terazi, tartı.
İşte şunlar tartılar, adaletin sembolü.
13 numara el tılsım.
Şu Teber Ege. Gerçekten de o zaman da Teber.
Hadi o zaman bir diğer odaya gidelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Gidiyoruz. Bakalım Erzurum ev yaşamı diyor. Amcam şöyle kenarıya oturmuş.
Yayık ayranı da şuraya bırak.
Yay hayranını tepeye bırakmış. Yay hayran orada sallanıyor.
Evet, tepsilerimiz.
Sonra
Yemek yapılan yer.
anaoğul burada yemek yiyor.
Aynen.
Sonrasında tam şurada, şurada ne güzel ateşleri yanıyor.
Amcamın keyfine diyecek yok.
Ki bizi burada Selçuk Seramiklere bölümü karşılıyor. İçeriye girelim. Sanat mıdır İbrahim? Sanat mı bu?
Selçuklular zamanında tabii o zaman seramik bayağı gelişmişti. Hatta şurada görüyoruz. Selçuklu mimarisi seramikleri.
Sikke bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Coin Department. Para deyince niye gözlerin açıldı?
Çünkü para her şeydi. <laughs> Yani Osmanlı zamanında basılan paralar 1,5 oluyor. Şöyle en yukarıya kadar arkadaşlar 5 liraya kadar kağıt para Osmanlılar zamanında mevcut.
100 kuruş ya, görüyor musun şunu?
Aynen.
Osmanlı kağıt 100 kuruş.
Evet. El eşrafı Musa.
Bayan takı ve giysi bölümü. Hemen oraya girelim bir.
Bunlar da küpeleri, şeyleri, aa çok güzel baksana.
Hani görüyorsunuz bayan ablalarımız, arkadaşlarımız gerçekten takı ve giysi konusunda çok iddialı oldukları için o zamanlardan bile çok böyle şatafatlı güzel şeyler <laughs> çıkartmışlar.
Daha geniş bakılıyor. Tek tek açıp açıp içinde ne varmış diye.
Evet. Baksana şu kıyafet de çok güzel.
Epey şık giyiniyorlarmış.
Evet, aynen.
İlhanlılar. Aynen.
Kemerine falan baksana.
Ay çok güzel, çok fazla
Bel kemerleri bak.
Yanda da bir küçük kapı var.
Geldim.
O dönemdeki tabi küpeler gerçekten de o zamanki küpeler bence de sanki şu yüzüklerde daha orijinal şimdikilerine göre.
Küpeler. Daha güzelmiş sanki ya.
Ve şu anda gezimizi bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İçerisi nasıldı?
İçerisi tarih kokuyordu resmen. Kendim 1300-1200 sene İlhanlılar dönemine kadar gittim. <laughs> 1310 senesine kadar gittim.
<laughs> Bayağı götürdük arkadaşlar, siz de götürdük.
Sultan Sultan Cayto ha. İlhanlıların hükümdarı Sultan Cayto tarafından yapılmış. Onun yanına kadar gittim. <laughs>
Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı unutmayın. Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş bizi bekliyor. Oraya gideceğiz. Tabii ki bildiğiniz üzere videolara müziklerini koyamıyoruz. Neden koyamıyoruz? Çünkü telif sıkıntısı oluyor. Yani telif sıkıntısı olduğu için de onların videolarında kesinti yapacağız. Kendi müziklerimizi koyacağız biz oraya.
Şimdi eğlenme vakti. Geç sabahtan beri eğleniyoruz zaten. <laughs> Hep eğleniyoruz.
Haydi gidelim, görüşürüz. Haydi konser alanına gidelim ve birazcık eğlenelim, hak ettik.
Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now.
Kanala abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam! Leyla Mecnun'u dize getirir. Şimdiki aşklar şişe çevirirken masada dostlar. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Sağ olun, var olun. Şimdi üçüncü şarkımız ne biliyor musunuz? Merhaba. Üçüncü şarkımız şu. Öldürdün artık artık yoklama. Sen gitsen üstünü koklama. Ben okumak, seslendirmek ne isterseniz.
Varsa olur.
Je ne sais.
Sen Fransa'da kaldın mı?
Kaldım orada kanka. Ondan sonra bir şeyler öğrendim biraz. Azıcık Japonca.
Allah aşkına.
How ma şu şey falan.
Ya bir şey
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival. Any time or place. Watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it.
Evet. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sevmedim deme, elle avuçta yok. Var hayatım yanında. Ay ay ay, sevmedim deme, elde avuçta yok. Var hayatım yanında. Ay ay ay. Kıyılanı yerim, bizi bir dinlendir hadi ya. Oku bir tane daha oku. Ne istiyorsan onu oku.
Ne?
Ver.
Ezel bana yanında,
Yar bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama.
Yüreğimi sen bağlama ya. Erzurum'a elli sana yol gider, Erzurum'a elli yol gider, Ağlaya deste deste gül gider, ağlaya deste deste gül gider. Gemileri beraber sevgili, gemileri bana sevgili. Çiçekler hayırlı göz.
Kendim çektim daha ne yapayım? Geçene tam toplu.
Kurtuluş abi, Kurtuluş abi.
Söyle kardeşim.
Burak abiden de mi?
Git Burak abinin yanına git. Burak abine git. Burak al baba şunu. Adam seni istiyor. Kardeşim benim.
Efendim?
Gel o zaman seninle son bir şarkı söyleyelim. Birlikte söyleyelim, tamam mı?
Kapısı kızım hala.
Pa pa.
Şöyle kızım hala.
Hala.
Şöyle bir yere de hala. Tükeniyor mutlu kanıyor. Gözümde kalmadı.
Seve seve de inanmazdım. Bu yaktı gönlüme gönlüme. Yoktur olsa koy gelmiyor.
Bu gece yaralarını saramam aradayım. Sesine düşsün dönüşüm dara beladayım. Gözleri okyanus bense karadayım. Sokakta seviyordu herkes kabadayım. Kafama sıkasım var hala. Bir şiir yakasım var hala. İçeride bir yerlerde hala. Tükeniyor umutlar, kanıyor yarım. Caner'e büyük bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tabii ki sesim birazcık kısıldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, bana destek olmayı ve özellikle de bize destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Onun için de kanala abone olmak çok basit. Kanala abone olmak yani oturum açmak ücretli değil, bunu da söylüyorum. Kamerayı İbrahim'e çeviriyorum. Tabii ki müzikleri kestik. Müzikleri kesmemizin de sebebi telif sorunu olduğu için. Onlar da affedin arkadaşlar. Ama TikTok ve Instagram adreslerime yükleyeceğim bu güzel anları. Böyle kısa bir kesitlerle hazırlayacağım. Çok güzel videolar yükleyeceğim. Oralarda tabii telif sorunu olmuyor. Onun için de açıklamalara tıklayın. Açıklamalardan benim hesabımı bulun. Sonrasında zaten videoları izlersiniz. Sizleri seviyorum. Hemen İbrahim'e kamerayı çeviriyorum. İbrahim nasıldı?
Bu sefer çok farklı bir video çektik. Tarih, konser, ses kısılması, dans.
Şu an sesim çok acayip geliyor olabilir size. <laughs>
<laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Artık konuşamıyoruz bile, yorulduk.
Artık konuşamıyorum.
Yorulduk yani.
<laughs> Aynen.
Sana da çok teşekkür ediyorum İbrahim.
Rica ederim.
Sizleri de seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.